Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bitirmeye çalışıyoruz. Ve evet, ben bunun birçok kez videosunu yaptım ama bitiremedim. Bu yüzden bu söz ve bitirilecek. Bu arada ben birazcık kasıldım ya. Çok sıkıcı oluyordu odun kır falan filan derken. Ama Ender incisi bulduk ve Lapis Lazuli bulduk ve demir bulduk. Ve ben de kalkan yaptım kendime. İşte ilk başlarda çok sıkıcı olurdu. Biliyorum. Evet. Evet, şöyle ben de evimi de yaptım. Şimdi odun kasmaya gideceğim. Şöyle. Şöyle gidiyoruz. Uuu. Neyse, şöyle geldik. Kova yapacağım. Tarla yapmıştım. Ona ihtiyacım var. Heh, tamam. Gidiyoruz. Ya ben hangisini yapsam ya? Kova mı yapsam, kazma mı yapsam? Kazma da önemli, kova da önemli. Şöyle. Şöyle gidiyoruz. Bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın. Ve sizce de dünyanın adı tahmin edin. Ejderha şişlemek. Şişlemek deyince yanlış anlamayın. Öyle yani bildiğin vuruyorsun ejderhayı. Öyle bir tane şişlemek. Şöyle demirlerimiz de pişiyor. Ve bunu gerekli zamanlarda kullanacağım. Şimdi blokları koyalım buraya. Şu gereksizleri atalım. Ve ilk başta kova. Kovaya direkt yetiyor lan. Şimdi ben, şimdi ben su almaya gideceğim.
Tarla için. Şimdi bu kaç blok? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bu arada böyle yapıyorum çünkü oyunda açlık çok önemli. Baksanıza açlığıma. Şöyle. Kaldı ya. Bu da az azalıyor ha. Uğraştırıyor da beni. Allah Allah. Heh, tamam oldu. Ben bu arada işte burası bir tane madenimiz. Burada da bir tane daha var. Karnımız acıkmış ya. Bir biftek gömelim arkadaşlar. İşte. İşte tamamdır. Tarlamız hazır artık. İşte madene gideceğiz bir daha. Şöyle. Ben burayı kurdum zaten madeni. Heh, şöyle gidelim. Obsidian bulacağım. Yok, bulamayacağım. Çünkü kazmam yok. Baksana ya, ben fakir gibi bununla dolaşıyorum artık. Sıkıldım. Aman ha, burası alev. Lav burası yani, dikkatli olmamız lazım. Burada da bir şey yok be. Ananı ananı.
Ha? Şimdi gel, gelebiliyor musun? Ananı vuruyor lan. Yürü git lan. Aman canım da az. Şimdilik madene girmeyelim. Şöyle. Şöyle çıkalım. Bu arada abone olup like attıysanız sevinirim. Bu arada canlı yayınlara da başlayacağım artık elli abone olursam. Yani inşallah. Şimdilik bir şey kasalım. Şimdilik bir yemek alalım. Çünkü yemeğimiz sıkıntılı biraz. Uy. Merhaba ufaklık. Geber. Pislik. Şöyle son. Boom boom. Ve tamamdır. Tamamdır. Yiyeceğimiz artık tamamdır. Ee, bu kadar mı lan? Acaba ne yapsam ya? Zaten bir tek demir kılıç yapılabiliyormuş. Onu da yapayım bari. Bu arada artık da gereksiz olanları atmaya başlayacağım. Neyse tamam, birinci günü bitirdik. Tamam. Ender gözü. Şunu da bir ısıtalım ya. Hani Ender gözü nerede? O mincisi lan. Ne gözü? Heh. Şunu bir koyalım ya, bu önemli. Şunu da bir koyalım. He. Şimdi oldu.
Kazmamız sıkıntılı ya. Bir obsidiyen alayım mı diyeceğim. Ona da ona da demir kazma yok. Son bir tane daha demir lazım. Yok mu ya hiç demir? Ben şunları bari yiyeyim. Bakalım buna kaç tane de şey geliyor. Heh. Tamam oldu. Tavanı bitirelim. Şöyle gidelim. Ya. Ay! Ay ölüyordum be. Ay neyse neyse. Ya yuh ya, bunu da ters koymazsın artık. Şöyle. Ya. Heh, tamam. Şimdi çatıyı şöyle yapacağım. Ya ben ya niye hep böyle oluyor? Hep böyle oluyor. Ve tamam, çatı bitmek üzere. Çatıyı da bir yer mi yapsak ya? Çatıyı da ganimet odası yaparız. Neyse yine madene gidelim. Son bir demir lazım ya. Dikkatli olalım.
Şöyle son bir tane demir lazım. Ne olur. Dur bir dakika. Şunu bir versen bir bana. Dört tane. Şöyle. Bak. Tek sorguladığım şu. Neden buradan su alamıyoruz da illa dışarıdan almak zorundayız? Aman ha, burada yaratıklar vardı. Kaç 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 kaç. Ama ben de hemen korkak çıktım ya. Gelin lan. Demir kılıcım var benim. Hey. Önümü göremiyorum. Ha! Ananı. Ama bir bak göremiyorum. Allahu Ekber. Oh, elmas bulduk. Uhu, uhu, uhu. Ay ben böyle işin. Gidip eşyalarımı geri alacağım. Ne olur silinmemiş olsun. Ne olur. Eğer giderse eşyalarım, tüm emekleri boşa gider.
Yürü git lan. Ben buraya eşyalarımı geri almaya geldim. Aman yürüyün gidin, bir de siz çıktınız başıma. Kaç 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 kaç. Kapa şurayı, kapa. Ve elmas bulduk. Amanın amanın bir yemek ye amanın. Oh, demir kılıcı buradaymış. Gel buraya. Ve elmas bulduk. Woohoo. Burası çok sıkıntılı ya. Ben burayı temizlemem lazım. İşte meşalem yok ya. Şaka gibi. Aha demir. Kazma yok mu hiç? Gel buraya. Oğlum altınmış lan bu. Bir bok göremiyorum ya. Ben neden geldim buraya? Neyse arkadaşlar, bugün de sona ersin. Çünkü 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 bir bok göremiyordum. Ve sıkıntılı. Ben şimdilik kapatayım videoyu. Tamam mı? Hepinize eyvallah. Ben burada çıkmaya çalışacağım.